Sana bir şey söyleyeyim mi? Nurcan abinin ben belediye başkan adayı olmasını sonuna kadar destekliyorum. Çünkü bu sektörde bilmiyorum yani 100 yaşında değilim ama bir asırdır beraberiz ve hakikaten tertemiz işte hiçbir şeye bulaşmadan önce dostluklarıyla ahlakı, edebi, maddi manevi hiçbir çıkar gözetmeden aslanlar gibi Nurcan abimiz.
Aynen.
Belediye başkanlığını destekliyorum.
Canımsın benim.
Allah muvaffakiyet versin.
Safiye bana çok uğurlu geldi. Çok güzel bir video çekmişti.
Yok, her zaman arkandayız, yanındayız. Sen çünkü hiç kimseyi kırmadın, bizleri hiç kırmadın. Hiçbir sanatçıya bir çelme takmadın, aleyhinde atmadın. Bu kadar gazeteci değil mi?
Hep dost, hep dost.
Hep dost, hep iyi şeyler.
Allah razı olsun.
Onun için haram yemedin, helal yedin. Ondan dolayı seni destekliyoruz. Bu kadar sanat hayatımda, 30 senelik sanat hayatımda seni her zaman destekliyoruz değil mi Tanyeli?
Cansınız ikinizi.
Evet, kötü gün dostu ama magazinde çok az değil mi
İkinizi de çok seviyorum.
Tabii.
Safiye? Magazinde çok az ama çok değerli dostlarımız var. Onlardan bir tanesi gerçekten hani inci kalbimizin birincisi gibi bir şey.